Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli Bayırbucaklılar, hepinize hayırlı günler diliyoruz arkadaşlar. Sizlere çoktan beri bir proje düşünüyorduk. Bunu değerli arkadaşlarla münakaşa ettik. Uzman arkadaşlarla münakaşalar yaptık, değerlendirdik. Bu müjdeyi de sizlere vermek istiyoruz. Bu müjdemizi de inşa etmek yolundayız elhamdülillah. Bunu da sizlere hemen sunuyoruz. O da Bayırbucak'ın bir basın manassası, i'lam manassasını inşa ettik. Bunu da inşallah sizlerin desteğiyle bu konuyu, bu projeyi güçlendireceğiz. Bayırbucak'ı herkese tanıtacağız. Bayırbucakları herkese dinleyeceğiz. Bayırbucakların dertlerine, efendim sıkıntılarına yardıma, hizmete koşmak için inşallah bu manassayı teşkil ettik. Bu konuda da inşallah ilerlemek için, güçlenmek için sizlerin desteklerinizi bekliyoruz inşallah. İnşallah da bu konu bütün Bayırbucağımıza hizmet eder. Tabii biz burada Türkiye'deyiz. Türkiye'nin tabii bizim için kalbimizde, yüreğimizde büyük sevgisi var. Vatanımızdır. İnşallah bu projemizin arkasından güzel bir yerlere gelmek, birbirimize hizmet etmek, birbirimizi yan yana durmak, bu konuda geri Bayırbucağımıza dönmek amacıyla bu manassayı efendime sağlık kurduk. İnşallah da beğenirsiniz. İnşallah da bol bol desteğiniz olur arkadaşlar. Sizleri bekliyoruz. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.